Arkası yarın.
Ekmekçi Kadın on sekizinci Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Javier de Montauban. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Mahmut Acar. Kurgu Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Bir fabrikada gece bekçiliği yapan iki çocuk annesi Jean Fortier, iftira sonucu patronunu öldürmek ve fabrikayı yakmak suçlarından ömür boyu hapse mahkum olur. Oysa cinayeti işleyen ve fabrikayı yakan kadına asılan ustabaşı Jack Garro'dur. Sefil adam işlediği suçlardan sonra Paul Harmon adında eskiden ölmüş bir arkadaşının kimliğine bürünerek Amerika'ya kaçar ve orada çok zengin bir adama önce ortak sonra da damat olur. Karısının ve ortağı olan kayınpederinin ölümünden sonra fabrikaların tek sahibi olur. Ancak kızı Mary ölümcül derecede hastadır ve kızının arzusuna boyun eğerek tekrar Fransa'ya, Paris'e yerleşirler. Ondan sonra da kader ağlarını örmeye başlar. Ömür boyu hapse mahkum olan Jean Fortier çocuklarını aramak üzere hapisten kaçar ve evlere ekmek dağıtan bir fırında çalışmaya başlar. Kadının oğlu George yirmi dört yaşında avukat olmuştur. Kızı Lucy ise öldürülen fabrikatörün oğlu Lucien'le nişanlıdır ve Lucien babasını öldüren sahte Paul Harmon yani Jack'in fabrikasında çalışmaktadır ve aynı zamanda da George'la yakın arkadaştır. Ama ne George kız kardeşi Lucy'yi tanımakta ne de Lucien en yakın arkadaşı George'un annesinin babasını öldürmek suçuyla tutuklandığından haberdar değildir. Sahte Paul Harmon'un kızı Mary, Lucien'e deli gibi aşıktır ve babasından kendisini Lucien'le evlendirmesini ister. Ne var ki Lucien, başkasını sevdiği için milyonerin kızıyla evlenmesi teklifini geri çevirir. Bunun üzerine sahte Paul Harmon, Lucien'in nişanlısı Lucy'yi öldürmesi için Ovid'i kiralar. Ovid, kızı bıçaklar ama öldüremez, ağır yaralar. Bunun üzerine milyoner kızdan kurtulmak için başka bir plan yapar.
Planın nedir abi?
Kız bir yetimhanede büyümüş. bin sekiz yüz altmış bir ya da bin sekiz yüz altmış iki yılında yetimhaneye bırakılmış. Dosyasına da dokuz numara diye yazılmış.
İyi de bundan bize ne?
Bu kızı oraya kimin bıraktığını öğreneceksin.
Neler yapmak istediğini bir türlü anlamıyorum abi. Piç kurusunu kim bıraktıysa bıraktı. Bundan sana ne? Hem elimizde bir tutanak olmadan yetimhaneye başvuramayız ki.
Madem öyle sen de o tutanağı bul.
Bu çıldırdın mı abi? Benden yetimhane kütüğünü çalmamı mı istiyorsun?
Ne yaparsan yap ama bir şeyden emin olmak istiyorum.
Neden? Kimden emin olmak istiyorsun?
Bu Lucy denen kızın Jean Fortier'in kızı olduğunu sanıyorum.
Bunu da nereden çıkarttın?
O tarihlerde Jean Fortier'in Lucy adında bir buçuk yaşında bir kızı vardı. Kıza süt ninesi bakıyordu. Sonra kızın yaşı da tutuyor.
E bunlar hiçbir şeyi kanıtlamaz ki. Aynı adı taşıyan on binlerce insan var.
Ama kız Jean Fortier'in canlı modeli. Tahminlerim beni yanıltmaz Hobbit. Tarihler uyuyor. Sonra Jean Fortier bin sekiz yüz altmış bir yılında tutuklandığında süt nine parasını alamayınca çocuğu yetimhaneye bırakmış olamaz mı?
Ee, şey olabilir tabii. Ancak neden bununla böylesine ilgileniyorsun anlamadım. Bundan sana ne?
Gerizekalı herif, hala anlamıyor musun? Eğer Lucy'nin Jean Fortier'in kızı olduğunu ispatlarsak Lucien babasını öldüren bir kadının kızıyla evlenmekte ısrar eder mi artık? Tam tersine ondan iğrenir, tiksinir bile.
Vay be, bu hiç aklıma gelmemişti amcaoğlu. İnan zehir gibi adamsın ha.
Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden harekete geçelim.
E ama nasıl öğreneceğim? Yetimhanede bize bilgi vermez ki. Başka kaynaktan aramalı. Çocuğun süt ninesinin adını biliyor musun peki?
Hayır.
E peki şehir ya da kasabasının adını?
Evet, onu biliyorum. Jean Fortier Lucy'yi Cogny şehrindeki bir süt nineye bırakmıştı.
E, Cogny şehri ha? Oldu dostum. Yarın sabah erken o şehre gider, süt nineyi bulmaya çalışırım.
Para ister misin?
Elbette. Şu Amanda denilen manken kız anamı ağlattı benim. Ona yemek ısmarlamaktan, hediyeler almaktan meteliksiz kaldım.
Bir dakika açıyorum. Ah, Matmazel Marie, siz misiniz?
Nasılsınız üstad? İçeri girebilir miyim?
Ah, ne demek? Tabii, buyurun. Hoş geldiniz. Sizi hangi rüzgar benim resim atölyeme attı ha? Söyler misiniz Matmazel?
Ziyaretimin sebebini anlatayım üstad. Her yıl doğum gününde babama bir armağan veririm.
Aman ne güzel.
İki ay sonra da elli yaşına basıyor.
Oho, yoksa bu yılda babanıza yaş gününde portrenizi mi hediye edeceksiniz?
Evet üstad. Bunu da ancak Paris'in en tanınmış ressamı olan siz, Etienne Castel'den başkasına yaptıramam.
Ah, teveccüh gösteriyorsunuz Matmazel. E, nasıl bir şey istiyorsunuz? Tam boy bir portre mi olsun? Hı?
Bunu size bırakıyorum.
Bakın şu üzerinde çalıştığım tablonun boyu sizin için uygun mu acaba?
Gayet iyi. Aa, durun bir dakika.
Ne oldu Matmazel?
Şu tablonuzdaki kadının yüzü bana hiç yabancı gelmedi.
Aa.
Tanıdığım birine çok benziyor.
<laughs> E, kime? Yaşlı birisine mi?
Tam tersi. Ancak yirmi yirmi bir yaşlarında çok genç birine.
Ah, tamam. Tamam buldum. Bu dikişçi bir kız. Terzi Madame Augustine atölyesinde çalışan bir işçi.
Sakin olun, sakin olun. Peki adı ne bu kızın?
Lucy. Yoksa tanır mısınız kendisini?
Hayır, tanıdığımı sanmıyorum Matmazel. Nerede oturuyor?
Saint Louis Adası, Bourbon rıhtımı dokuz numaralı apartmanda.
Aldırmayın, dünya böyle birbirine benzer kimselerle doludur. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Paris'e alışabildiniz mi bakın?
Alıştım sayılır.
Siz Amerika'da dünyaya gelmiştiniz, öyle değil mi?
Evet üstad. Babam Fransız. Çalışmak için Amerika'ya giderken gemide dedem James Mortimer'la tanışmış. New York'a ayak basınca da hem kızıyla evlenmiş hem de fabrikasına ortak olmuş.
Dediğiniz James Mortimer tanınmış bir iş adamı mıydı?
Evet üstad. Dedem de babam da buluşları sayesinde sanayi alanında büyük aşamalar yapmışlar.
Ya.
Özellikle sessiz adını verdikleri gürültüsüz işleyen dikiş makinesi ve geliştirdikleri rodaj makinesi sayesinde.
R- r- rodaj makinesi mi?
Hı hı. Duyduğuma göre bir sanat eseriymiş. Bu aileme milyonlar kazandırmış.
İlginç, çok ilginç. Peki babanız Amerika'da kaç yıl kaldı?
Yirmi yıldan fazla. Sanırım Amerika'ya bin sekiz yüz altmış bir yılında gelmiş.
Ha? bin sekiz yüz altmış bir yılında mı?
Evet. Jean Fortier'in yirmi yıl önce kızını bakmak için verdiği süt ninenin şehrine geldim. İlk işim şu süt nineyi bulmak. Bunun için de hemen muhtara giderek şehirde süt ninelik yapan kadınların isimlerini ve adreslerini almak.
Jean Fortier demiştiniz değil mi?
Evet muhtar. Aşağı yukarı yirmi yirmi bir yıl önce kızı Lucy'yi burada bir süt nineye bakmak için vermişti.
Tamam, tamam şimdi hatırladım Monsieur. O kadın hem patronunu öldürmüş hem de fabrikayı yakmıştı değil mi?
Hı hı, evet öyle. Sonra da ömür boyu hapse mahkum olmuştu.
Evet, evet. O kadının kızını bıraktığı süt nine Madame Frey miydi Monsieur?
E, idi dediniz. Ne yani şimdi yok mu o süt nine?
Öyle de çok uzun yıllar oldu. Zaten yaşlı bir kadındı.
Öldü ha. Peki Jean Fortier'in kızı Lucie ne oldu ha? Onu hatırlıyor musunuz?
Elbette hatırlıyorum. Ama Madame Laurier ölmeden çok önce o kıza süt ninelik yapmaktan vazgeçmişti.
Neden?
Neden olacak? Jean Fortier hapse girince süt nineye aylık gönderemedi. Madame Laurier de ne yapsın? Çocuğa bedava bakacak değil ya. O da götürdü çocuğu yetimhaneye bıraktı.
Eh, tahmin etmiştim bunu.
Yoksa Lucy'nin babası siz misiniz?
Ha yo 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 yo. Bir şey daha soracağım muhtar. Yetimhaneye gidip kayıtları incelemek için hangi makamdan izin almam gerekiyor?
Valilikten.
Affedersiniz, bir şey öğrenmek istiyorum monsieur.
Buyurun.
Ben bin sekiz yüz altmış bir yılında yetimhaneye bırakılan bir çocukla ilgili bilgi almak istiyordum da.
Olur şey değil Monsieur Raoul. Sizi bulmak için muhakkak ayağınıza mı gelmem gerekiyor?
Monsieur Pierre, biraz daha alçak sesle konuşur musunuz? Herkes duyacak.
Aha, duyarsa duysun canım, istediğim kadar bağırırım ben. Eğer başkalarından utanıyorsunuz borcunuzu ödeyin, ben de bağırmayayım.
Evet ama size beklemeniz için ricada bulunmuştum efendim.
Aa, yeter, bekleme bekle bekle bekle. Altı aydan bu yana bekliyorum canım. Her seferinde beni oyalıyorsunuz Monsieur Raoul. Benim de bir sabrım var, öyle değil mi?
Lütfen, lütfen. Ne olur son bir kez sizden bir haftacık daha beklemenizi rica edeceğim Monsieur.
Hayır, hayır efendim, bir hafta değil, sana yarın akşama kadar süre veriyorum. O zamana dek vali amcanızın imzası sanarak verdiğiniz sahte garantiler üzerine ödünç verdiğin bin frankımı almazsam sizi mahkemeye verir, sahtekarlıktan hapse attırırım. İşte o kadar.
Ee, şey, kusura bakmayın monsieur. İstemeden böyle üzücü bir sahneye tanık oldum.
Bu benim kabahatim Monsieur. Yaptığım hatanın cezasını çekiyorum.
Ee, ne yaptınız ki?
Az önce bağırıp çağıran adam kasabamızın tüccarlarından. Geçen yıl çılgıncasına sevdiğim bir metresim vardı. E onu kendime daha çok bağlamak için her istediğini yapıyordum. Oysa ne param vardı ne de kredim. Para bulmak için bir çılgınlık yaparak bonolara vali olan amcamın imzasını taklit ederek o tüccardan borç para aldım.
Yani sizin amcanız vali mi?
<laughs> Evet, eskiden bu kasabanın valisiydi. Ne var ki aldığım borcu ödeyemeyince adam bonoları amcama göndermek istedi. E ben de bunun üzerine adama yaptığım sahtekarlığı anlatarak bana altı ay süre vermesini istedim.
Ama süre tamamlandı ve siz tüccara borcunuzu ödeyemediniz.
Evet, sizin de gördüğünüz gibi bana yarın akşama kadar süre verdi. Ama bu imkansız, cebimde beş frankım bile yokken nasıl olur da bin frank ödeyebilirim? Yandım, bittim ben, mahvoldum. Annem bu rezalete dayanamaz, ölür. Ah, neden beni uçuruma sürükleyen o şeytan kadına karşı koyamadım sanki?
Peki uğruna sahtekarlık yaparak borçlandığınız o metresiniz nerede şimdi?
Ne bileyim monsieur. Ben de paralar suyunu çekince basıp gitti.
Şimdi size bin frank mı lazım?
Evet, üstelik bir de altı aylık faizi. Benim için iki yol var monsieur. Ya intihar etmek ya da kuzu kuzu oturup beni tutuklayacak jandarmaları beklemek.
Dostum, kendinizi bu kadar umutsuzluğa kaptırmayın. Belki çare buluruz. Mesainiz kaçta bitiyor?
<laughs> Bitti bile.
Ah, o halde gelin. Beni şu alacaklınız olan tüccarın bürosuna götürün.
Peki monsieur.
Monsieur Raoul, ne işiniz var burada? Eğer yalvarmaya geldiyseniz şunu bilin ki beni kandıramazsınız.
Şey bakın monsieur.
Monsieur Raoul'un size ne kadar borcu var Monsieur?
Ee, siz neden sordunuz bunu Monsieur?
Ben kendilerinin aile dostuyum efendim. Başına gelenleri bana anlattı. Kendisine yardım etmek istiyorum.
Ya, demek Raoul'un borçlarını ödeyeceksiniz, öyle mi?
Evet.
Hmm, o zaman mesele yok. Ee, bakayım efendim. Faiziyle birlikte bin iki yüz frank tutuyor.
Ya bonolar yanınızda mı?
Ee, tabii işte bakın burada. Verin benim paramı, alın bonoları.
Eh. Buyurun. bin iki yüz frank.
Siz de bonoları buyurun.
Sağ olun, sağ olun monsieur.
Hadi Monsieur Raoul. Borcunuz bitti. Gidip bir handa karnımızı doyuralım.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum monsieur.
Başka kimlere borcunuz var?
Söylemeye utanıyorum monsieur. Ama iki bin frank daha borcum var.
Ne?
Şu sefil kadın yok mu? Onun uğruna borçlandım hep.
Ah, üzmeyin canınızı Monsieur Raoul. Buyurun size iki bin frank. Eh, bununla borcunuzu ödeyip temize çıkın.
Ah monsieur, ah monsieur. Size minnettarım. Size nasıl bir yardımda bulunabilirim acaba? Bugün vilayete geldiğinize göre herhalde bir işiniz vardı, öyle değil mi?
Evet, bir işim vardı.
E, söyleyin monsieur. Emirlerinizi hemen yerine getireyim.
Eh, bundan yirmi ya da yirmi bir yıl önce yetimhaneye bırakılan bir kızın dosyasını incelemek istiyorum.
Bunu neden istiyorsunuz monsieur? Yoksa o kızın babası mısınız?
Hayır, ben değilim.
Hı.
Ama çok yakın bir dostum kendisini o kızın babası sanıyor.
Ha.
Bana bu konuda yardımcı olmanızı rica edeceğim.
Tabii. E, öğrenmek istediğiniz nedir monsieur?
Öğrendiğime göre Süt nine bebeği yetimhaneye teslim etmeden önce eliyle yazdığı bir dilekçeyi sizin valiliğe vermiş.
E, doğrudur monsieur.
Hı?
Valinin tasdik ettiği dilekçe kütüğe geçilir. Daha sonra da arşive yollanır.
Herhalde tutanakta bebeği tanıtacak işaretler, ne bileyim yani giysilerin tanımlanması da ekli olur değil mi?
Elbette, elbette monsieur.
Monsieur Raoul, sizden bu tutanağın bir kopyasını istiyorum.
E, şey, bu kurallara tamamen aykırıdır monsieur. Ancak size minnet borcum var. O yüzden bu emrinizi yerine getireceğim. E, bebek hangi yıl yetimhaneye bırakıldı demiştiniz?
bin sekiz yüz altmış bir ya da bin sekiz yüz altmış iki yıllar arasında olmalı. Annesinin adı Jean Fortier.
Ne? Ne dediniz?
Ne var? Neden birden sarardınız Monsieur Raoul?
Şey, Jean Fortier dediniz de <laughs> bu ömür boyu hapse mahkum edilen, sonra da iki üç ay içinde cezaevinden kaçan kadın değil mi efendim?
Evet ama arkadaşımın yıllar önce bu kadınla bir ilişkisi olmuş ve yetimhaneye bırakılan bebek de o ilişkiden dünyaya gelmiş.
Hmm.
Tutanağın kopyasını Bana bulacak mısınız Monsieur Raoul?
E, evet bulacağım. E, çünkü bana çok iyilik yaptınız. Tutanak size ne zaman lazım monsieur?
Mümkün olduğunca çabuk.
O halde yarın tutanağın kopyasını veririm size.
Tamam. Yarın öğle yemeğinde yine bu handa buluşuruz.
Hı hı.
Ben de bu hizmetinize karşılık size bin frank daha veririm Monsieur. <laughs> Böylece bir daha kimseye borçlanmazsınız.
<laughs> Sağ olun monsieur. <laughs>
Ama siz de bir daha böyle çılgınlıklar yaparak metres falan tutmazsınız artık. Nasıl? Metresiniz güzel miydi bari?
Ah, hiç sormayın monsieur. Bir içim suydu. Amanda en sakin erkeği bile baştan çıkartacak kadar güzel bir kadındı.
E, a- a- Amanda mı dediniz?
Evet monsieur. Amanda Regami.
E, Tanrım, işte bu garip bir rastlantı.
Nasıl, yoksa siz kendisini tanıyor musunuz monsieur?
E, dostum, o kızın sizi büyülemesine hiç şaşırmadım. Ancak ne var ki kendisi artık bu kasabada değil.
Bunu ben de biliyorum. Birkaç ay önce Paris'e gitti. Çalıştığı mağazadan tanesi beşer yüz franklık iki değerli dantel çaldıktan sonra buradan gidişi kırdı efendim.
Sahi mi? Peki kendisini tutuklamadılar mı?
Hayır hayır hayır. Çünkü Amanda'nın ağlamalarına dayanamayan mağaza sahibi kadın kendisinden hırsızlığını itiraf eden bir belge aldıktan sonra borcunu bir yıl içinde ödemek koşuluyla onu serbest bıraktı.
Ya, peki Amanda daha sonra parayı ödedi mi?
Hayır.
Hmm, Amanda'nın dolandırdığı mağaza sahibinin adı ne peki?
Madame Delon. Büyük Cadde'de yetmiş dört numaralı mağaza.
Hmm. Hadi artık ayrılalım Monsieur Raoul. Yarın öğle yemeğinde görüşürüz. Tutanağı getirmeyi unutmayın sakın.
Peki monsieur.
Madame Delion, sizinle önemli bir iş hakkında görüşmek isterdim.
Buyurun monsieur.
Bir zamanlar yanınızda Amanda Regemi adında genç bir kız çalıştırdınız mı?
Evet monsieur, çok güzel bir kızdı. Ne yazık ki ahlakından memnun kalmamıştım.
Efendim sizi dolandırdı değil mi?
Evet monsieur. Onu polise verecektim ama çok ağlayıp yalvarınca dayanamayıp sadece elinden yaptığı hırsızlıkla ilgili bir belge ve borç senedi alarak serbest bıraktım.
Amanda Regemi'nin size ne kadar borcu vardı madam?
Bin frank monsieur.
Onun size olan borcunu ödemeye hazırım madam. O hırsızlık belgesiyle borç senedi yanınızda mı?
Evet.
Hı, o halde buyurun bin frankınızı.
Teşekkür ederim monsieur. Durun. Ben de size belgeyle borç senedini takdim edeyim.
Eh, teşekkür ederim efendim.
Buyurun. Affedersiniz ama Amanda'nın borcunu siz neden ödediniz?
Eh, sormayın madam. Çünkü o afete ben de aşık oldum.
Ekmekçi Kadın adlı oyunumuzun on sekizinci bölümünü dinlediniz. on dokuzuncu bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.